Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir arkadaşlar. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Evet, haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. yedi on üç Haziran haftasının enerjilerine bakacağız. Bakalım sizi Oğlaklar için kartlar neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınızı da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. En azından bir bakın, deneyin, uyuşuyor mu diye. Ayrıca şunu da belirtmek isterim. Haziran ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. İsteyen arkadaşlarım kanalımdan bulabilirsiniz aylık tarot yorumlarını da. Evet, hadi bakalım kartlarımızı karıştıralım. Oğlak burçlarına niyet ediyorum. yedi on üç Haziran haftasına niyet ediyorum. Enerjiler nasıl? Kartlar bize neler söyleyecek? Seçelim bakalım kartlarınızı. Evet. Buradan seçtik. İkinci deste olarak kuantum kartlarımı kullanacağım. yedi on üç Haziran haftasına niyet ediyorum. Oğlak burçları için enerjiler nasıl, olasılıklar nasıl? Evet sevgili oğlaklar, bakalım kartlar neler söyleyecek? İlk kartımız neymiş? Aa, pusula kartı çıktı. Sanki bir şeylerle alakalı yönünüzü belirliyorsunuz bu hafta arkadaşlar. Evet. Evet, önceden e, belki istediğiniz, yapamadığınız, e, o yönünüzü belirleyemediğiniz durumlar olabilir geçmiş haftalarda. Ama sanki bu hafta artık bir şeyleri yoluna koymak üzere, bir şeyleri belirlemek üzere. Bu bir hedef seçmek de olabilir arkadaşlar. Yönünüzü belirlemenin zamanı, karar verme zamanı sizler için. Bazen oluyor böyle yönümüzü şaşırabiliyoruz, ne yapacağımızı bilemiyor olabiliyoruz. Ama bu hafta sanki bu kart çıktığı için siz de artık o hedeflerinizde gerçekten de bir yön seçmek, o hedeflere ulaşmak için biraz çaba harcama enerjileri var. Yani bununla birlikte karar vermek. Pusula kartıyla artık yönümü biliyorum, hedefimi biliyorum dediğiniz bir zaman dilimi. Yani hedeflerinize odaklanarak o yönünüzü belirlemek ve harekete geçme zamanı sevgili oğlaklar. İş olur, kariyer olur, hayatınızdaki gündem neyse o olabilir. Belki aşkla alakalı bir hedef belirliyorsunuzdur hayatınızda. İstediğiniz kişiyi elde etmek açısından da olabilir bakın. Yani burada artık hedefler belirleniyor. Yönünüzü seçtiğiniz bir zaman dilimi.
Ee, burada hakikate ulaşmak için yön gösteren bir kılavuzu da aynı zamanda temsil ediyor. Yani biraz da manevi olarak yönünüzü bulmak da olabilir, içsel olarak yönünüzü bulmak da olabilir. Hani bazılarımız için iş, kariyer ama burada biraz içsel olarak, yani spiritüel anlamda da böyle bir şeyleri aramak için yola çıkmış olabilirsiniz. E, spiritüel anlamda bir hedef belirlemek olabilir bazılarınız için de. Evet, her iki anlamda da sanki artık harekete geçme zamanı sizler için yönünüzü e, bulacağınız bir hafta olarak gözüküyor. Oo, ve mukadderat kartı çıktı. Evet. Güzel kartlardan biri mukadderat kartı, çünkü burada kadersel zamanlamaları söyler bize. Sanki böyle biraz kadersel süreçler geçiriyor olabilirsiniz. O yönünüzü bu süreçlerde bulacak olabilirsiniz arkadaşlar. Burada diyor ki kadersel zamanlama, kadersel süreçler veya birliktelikler. Yani kadersel bir sürece bir birliktelik olarak da adım atacağınız bir zaman olabilir ve kaderden ve yazgıdan bahseder bize. Yani şu anda sanki sizin bu hafta e, mukadderat kartı ile biraz kadersel e, dönüşümler ve değişimler olabilir hayatınızda arkadaşlar. O yüzden yönünüzü iyi belirlemeye çalışın lütfen. E, burada ilahi olarak hayatınızda bir değişiklik olabilir. Yani üst otorite tarafından gelen değişiklikler, belki başlangıçlar, belki bitişler, belki yeni karşılaşmalar, yeni beraberlikler. Yani kaderden, yazgıdan kaçamayacağınız bir haftadasınız. Sanki e, onun oluşumları bu hafta başlıyor olabilir. Kaderde yeni değişiklikler, yeni sayfalar olabilir hayatınızda sevgili oğlaklar. Umarım güzel şeyler olur. Evet, üçüncü kartınız fareler kartı çıktı. Fareler kartı biraz tabii fare deyince sevimsiz bir durum oluyor. Yani burada biraz olumsuz enerjilerden bahsedebilir. Yani etrafınızdaki kişilere bir bakın. Hangi kişiler size iyi geliyor, hangileri iyi gelmiyor? Belki biraz eleme yapmak gerekir hayatınızdan. Bazen çünkü böyle elemeler yapabiliyoruz. Çünkü bazen in, e, karşımızdaki insanlar, e, bu çok yakınlarımız da olabilir bakın, enerjimizi emiyor. Yani böyle e, onunla konuşup ayrıldıktan sonra böyle vücudunuzda bir ağırlık, böyle bir e, sevimsiz bir durum hissediyoruz. Yani enerji çekilmesi gibi diyebiliriz. O yüzden etrafınızda e, biraz bu olumsuz enerjilerden kaçmak, çok fazla birlikte olmamak size iyi gelmeyen insanlarla. Biraz da enerjinizi yükseltmeniz de faydalı olabilir. Meditasyon, dua enerjileriyle birlikte. Ayrıca fareler kartında biraz tartışma, çekişme, uyumsuzluk, fikir ayrılıklarından dolayı Böyle bir takım sıkıntılar yaşadığınız durumlarda, zamanlarda çıkabilir. Belki bazı arkadaşlarım iş ortamında huzursuzdur. Böyle bir takım sinsi kişiler tarafından böyle biraz olumsuz enerjilere maruz kalıyordur. Bunlara dikkat, biraz onlardan uzaklaşmak. Ya da aile içinde biraz sıkıntılar olduğunu da söyleyen bir kart olabilir. Buna da lütfen dikkat edin. Anlaşmazlıklar yüzünden çıkan tartışmaları, çekişmeleri temsil eder. Buna karşı bu hafta umarım tabii öyle bir şey olmaz. Biraz hazırlıklı olmak, biraz daha yapıcı olmak belki aile işin içine girince çünkü daha farklı bir tutum sergilemek gerekiyor. O yüzden biraz dikkat edin. Bu hafta biraz uyuşma, uyuşamama pardon ve fikir ayrılıkları yüzünden tartışmalar olabilir hayatınızda. O olabilir ama bakın şifacı kartı geliyor. Şifa da burada belki fareler kartını şifalıyor arkadaşlar. Ee, hayatınızdaki kişiler ya da gitmesi bitmesi gereken neyse o şifacı tarafından belki şifalanabileceğiniz bir zaman dilimi. Bazıları için bu yüzden, bazılarınız için de fiziksel rahatsızlıklarınız olabilir. Kronik rahatsızlıklarınız olabilir, bir hastalığınız olabilir. Sanki şifa ayağınıza geliyor arkadaşlar. Evet, bir iyileşme dönemini temsil ediyor yani burada. Ee, kötü günlerin bitişini, e, sorunların da bitişi olabilir bu kartla alakalı. Yani güzel bir döneme, şifa dolu bir döneme girmek e, sanki bu hafta sizin için bu tarz enerjiler var. Ruhsal bir şifalanma. Aynı zamanda kalbiniz kırıksa kalbinizdeki yaraları da şifalandırma olabilir. Ya da fiziksel, zihinsel rahatsızlıklar da olabilir. Bir de çaresiz kalınan durumlarda e, derman ayağınıza gelebilir. Ha, bu fiziksel ya da e, bir hastalık olmayabilir. Belki ilişkilerde bir şifalanma olabilir. Ya da sorun yaşadığınız neyse şifalanma olabilir. Ya da bu şifacı siz de olabilirsiniz. Belki sizi yüreklendirmek için bir fırsat olabilir bu. Hani enerjilerle çalışıyorsanız şifa enerjileri ile özellikle kendinize ve sevdiklerinize şifa verebilirsiniz. Belki Reiki alabilirsiniz. Onunla Reiki enerjileriyle şifa verebilirsiniz. Yani o şifacı sen de olabilirsin diyor bu kart. Evet, bakalım alt destede ne var? Aa, yaratıcı bir girişim diyor bakın. Evet, burada iş ve kariyerle alakalı gerçekten de yaratıcılığınızın üst seviyede olduğu bir zaman dilimi olarak gözüküyor arkadaşlar. Bir girişim, bir proje olabilir, aklınızda bir iş olabilir, kendi kuracağınız bir iş olabilir ya da bir ortakla kuracağınız bir iş olabilir ya da bir yere e, başvurmuş olabilirsiniz. Oradan güzel geri dönüşler olmuş olabilir. Yani iş ve kariyerde bakın tam da pusulanın altında çıkmış bu kart. O yüzden belki iş, kariyer, hedefleriniz ve projelerinizle alakalı bir yol seçeceksiniz kendinize ve o yolda ilerleyeceksiniz. Yani biraz girişimcilik ruhunu da temsil ediyor bu kart. Hani senin burada neye e, neyi beceriyorsan, neyi iyi yapıyorsan onunla alakalı güzel şanslar ve fırsatlar çıkabilir diyor. Hani kiminiz belki burada gösterdiği gibi bir e, e, ne bileyim yaratıcılıkla alakalı olabilir. Bir müzisyen olabilirsiniz, bir girişimci olabilirsiniz. O yüzden şanslar, fırsatlar var sanki. O girişimcilik ruhunuzu, yaratıcılığınızı kullanacağınız bir hafta olabilir sizler için. Evet. E, alttaki destenin ikinci kartı da onurlu yol diyor bakın. Kendine değer ver. Sanki burada bakın herkes alkışlıyor sizi. Şuradaki elleri görüyorsunuz, alkışlanan eller. Burada sanki saygı ve takdir göreceğiniz gerçekten bir şeyler olacak bu hafta. Yani öyle güzel şeyleri imza atacaksınız ki belki bu girişimcilik ruhunuzla. Bu hafta ihya olacağınız, etrafınızdaki kişiler tarafından böyle te, e, tebrik edileceğiniz bir durum. Bakın burada sahnede siz varsınız. Burada da herkes sizi alkışlıyor. Yani iyiye giden bir durum olacak. Genel olarak iş kariyerle alakalı olabilir ya da farklı konularla elde ettiğiniz belki becerilerinizi kullanarak bir şeyler yaptığınız ve insanların takdirini kazandığınız bir durum var burada. Çok güzel. Evet, kendinizi çok iyi hissettiğiniz, kendinize değer verdiğinizi de söylüyor bu kart aynı zamanda. Kendine değer, kendine değer ver ve o yolda ilerle diyor. Yani burada neyi yapıyorsanız sanki çok iyi bir şekilde büyük bir başarı kazanıyorsunuz arkadaşlar bu hafta. Ya da yakın bir zamanda olabilir tabii ki de. En son kartımız da taahhüt kartı çıktı. Taahhüt kartı biraz böyle hukuki davalar, hukuki meseleler, sözleşmelerle alakalıdır. Şu anda gündeminizde bir dava olabilir. Belki o davayla alakalı bir şeyler yapmak, belki davayı kazanmak üzere yola çıkmış olabilirsiniz. Bir anlaşamama durumu olabilir. Ya da burada boşanma davaları olabilir bazı arkadaşlarım için bakın. Bununla alakalı belki burada fareler kartı çıkmıştı. Anlaşamamak ve fikir ayrılıkları yüzünden belki bir e, boşanma aşamasında olabilen arkadaşlarım vardır burada. E, merak etmeyin, bu e, eğer böyle bir şey varsa, yani ister boşanmayla alakalı ister mahkemeyle alakalı sizin lehinize olan e, durumlar gerçekleşeceğini söyler. Tabii siz doğru adımlar attıysanız, yani diyor ki sen burada doğru adımlar attıysan e, her şey senden yana diyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Evlilikler olabilir bazı arkadaşlarım için yeni başlangıçlar, çünkü evlilik de bir taahhüttür. Ya da bir iş kurmak. Burada zaten iş kariyer şansları da çıkmıştı biliyorsunuz. İşle kariyerle alakalı ortaklı bir iş kurma, kendi işini kurma olabilir, bir işe kabul etme olabilir, bir sözleşmeli bir iş yerinde çalışacak olabilirsiniz. Bu tarz enerjileri var. Devlet dairelerinde bir işiniz olabilir mesela. Bu da olabilir. Onun bu hafta sonuçlanacağı ya da çok yakında sonuçlanacağı durumlar da olabilir sevgili oğlak arkadaşlarım. Evet. Kartlarımızı değerlendirdik. Ve bir de eril ve dişil kartlarımızdan bir mesaj vereceğim size sevgili oğlaklar. Eril'den iki tane mesaj çıktı arkadaşlar. İki tane geldi. Dişil'den de bir mesaj çektik. Eril ne diyormuş bakalım iki mesajla gelen, gelen Eril. Evet. Unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım diyor Eril. Evet. Unutmak mı istiyor acaba sizi? Yani unuturum diye uyudum, yine seninle uyandım diyor. İkinci mesajı da ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim diyor. Evet, güzel bir mesaj. Ben hep sevilmek istediğim gibi sevdim. Evet, Eril'in mesajı, özellikle bu mesajı çok güzel. İki mesaj verdi Eril bu sefer. Dişiller ne diyor bakalım. Ey sevgili, benim ruhum sana sadık. Senin engellerinin de farkındayım diyor. Evet, burada sanki Eril'in engelleri var ama dişil bekliyor. Evet, bunda, bunu biliyorum ama e, ruhum sana hala sadık, seni bekliyorum diyor dişilde. Evet, Eril dişil kartlarımızdan da aldık mesajları. Evet arkadaşlar, umarım e, bir ışık olmuştur, bir şifa olmuştur sizin için. Doğru mesajlar gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.